ALMANYA'DA satılan ürünlerin kalitesini ve güvenilirliğini test eden bir kuruluşun yaptığı araştırmaya göre taze tavuk butlarında bakteri tespit edildi. Test adlı dergide yayınlanan araştırma sonuçları her iki üründen birinde çok sayıda ve kısmen hastalıklara yol açan bakterilere rastlandığını ortaya koydu. Bakterilerin bazılarının ise belirli antibiyotiklere karşı dirençli olduğu belirtildi. Araştırmanın dikkat çekici noktası ise 5 organik üründe de bakteriye rastlanmış olması. En iyi organik ürün bile sadece asgari beklentilerin karşılandığını gösteren memnuniyet verici notunu alabildi. Çalışma kapsamında kullanma tarihinin son gününde ya da kısa bir süre öncesinde 20 ürün üzerinde test yapıldı. 9 ürüne yeterli ya da eksik notu verildi. 2 üründe ise Avrupa Birliği'nin izin verdiğinden daha fazla oranda listeria bakterisi bulundu. Bu bakterilerin beyin zarı iltihabına yol açıp doğmamış bebeklere zarar verebileceği kaydedildi. Öte yandan 20 üründen 12'sinde belirli antibiyotiklere karşı dirençli bakteriler tespit edildi. Tavukların yetiştirilmesi sırasında aşırı derecede antibiyotik kullanımının bakterileri ilaçlara karşı dirençli hale getirdiği uzun süredir tartışılan bir konu. MRSA bilinen en dirençli bakteri. Kümes ve kesimhanelerden gıda maddelerine de geçen MRSA'nın test edilen 5 üründe bulunduğu ifade edildi. MRSA denilen bakteri hastanelerde giderek artan bir sorun teşkil ediyor. Bakteri sağlıklı insanlar için zararlı değil. Ancak kronik hasta ya da yeni ameliyat edilmiş kişiler için tehlikeli çünkü iyileştirilmesi mümkün olmayan enfeksiyonlara yol açabiliyor. Tüketicilere tavuk tüketiminde hijyene dikkat etmeleri, tavuğu yeterince soğuk bir ortamda beklettikten sonra bir an önce yemeleri tavsiye edildi. Ayrıca tavuğun diğer gıda maddelerinden ayrı hazırlanıp ayrı pişirilmesi öneriliyor. Ellerin tavuk kesildikten sonra çok iyi yıkanması ve aynı bıçak ve kesme tahtasının diğer ürünlerde kullanılmaması, önce yıkanması gerektiği ifade ediliyor.